Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere e, parfüm açıyorum. Bir önceki market vlog iki diye videomda e, bu parfümü almıştık ve bu parfüm bana göre çok güzel kokuyordu. Şimdi sizinle birlikte bu parfüm açacağım. Normalde e, biz Duru'yu okuldan aldıktan sonra bu parfümü almıştık ama ben e, bunun videosunu çekeceğim diye açmadım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, az önce bir <laughs> parfüm talihsizliği. Parfümü buraya düşürdüm. Umarım kırılmadı. Dua edin. Şimdi açacağım. Evet, şöyle koyuyorum. Ve bakın burada yeri var hatta. Allah'ım lütfen kırılmamış olsun. Yok artık. Yok artık. Şuna bakın. Kapağı çok güzel. Ben bu parfüme on üzerinden on veriyorum. Hatta bir kere sıkmak istiyorum. Unicorn. Unicorn kokuyor aynı. Çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar kutusuna koyalım ki kırılmasın. Az önceki gibi düşürdüğüm gibi düşmesin. Açtım. Şimdi ben bunu kutusuna koyuyorum. Ve videoyu burada bir dakika <laughs> kapatayım. Ve videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar sağlıklı, mutlu ve eğlenceli kalın. Hoşça kalın.